Oğluşum, ne yapıyorsun?
Yedi.
Arabalarını mı diziyorsun araya?
Araba.
Bakayım. Oo, ne kadar çok varmış öyle. Ne yapacaksın arabaları oraya koyduktan sonra?
Siyah siyah dedim.
Göster bakayım nasıl açılıyormuş. Ah, çok güzel. <laughs> Sen onun üstüne araba koyup taşıyor musun? Bir onu da göster bakalım nasıl taşıyorsun.
Ay, ay, ben.
Evet, onun üstüne araba koyup nasıl taşıyorsun bana gösterir misin? Küçük araba, bebek araba mı koyuyorsun? Tamam, hadi koy bakalım. Bakalım nasıl taşıyormuş. Bu Hot Wheels'ın arabasının e, e, tırının arkası açılıyormuş. Üstüne bir araba daha koyup da taşıyabilirmişiz. Amaç Berke de bize gösteriyor onu şu an. Çok güzel oldu.
Hayır.
Çok güzelmiş. <laughs> Çok güzelmiş. Evet, biz burada gol gol oynamıştık değil mi? Şimdi arabalarınla oynuyoruz. O arabanın rengini hangi renk?
Siyah.
Evet, siyah. Yarış arabası. Evet, yarış arabası. Oradan egzoz çıkıyor değil mi? <laughs> Öyle yapıyor değil mi? Çok hızlı gidiyor. Evet, küçük bir lacivert araba.
Annesi baba.
Evet, çok hızlı gidiyor değil mi? Wow. Senin küçük, evet ben de onu soracaktım tam sana.
Anne.
Küçük motosikletin vardı. Bir onu atsana. Bir hızlı yine at bakalım. Biz atıyorduk da nasıl gidiyordu? At bakalım. <laughs> Çok güzel gidiyor değil mi? Az onu bana verir misin? Ben şurada bir denemek istiyorum. Verir misin bana? <laughs> Yere mi düştü? Bir kere daha deneyeceğim. Bak. <laughs> Nasıl vurdu gördün mü? Devrildi. Bak şimdi. Şimdi bak.
Şimdi.
Bak şimdi. Oy. <laughs> Hadi diğer arabalarına bakmaya devam edelim. Bunları da buraya koyalım. Toplu Şimdi topluyor musun? Hoşuna mı gitti onunla oynamak?
Ah, nasıl gezdi öyle?
Ay.
<laughs> Çok güzeldi. Ay, o da geri geldi atınca. Ah, yere düştü. Kalanları oraya mı yerleştireceksin?
Aha.
<laughs> O neymiş öyle? Amaç Berke. Amaç Berke. Senin saçlarını kim kesti oğlum?
Baba.
Baban saçlarını kesti değil mi seni?
Aha.
Evet, çok güzel olmuş. Babası Amaç Berke'nin saçlarını tıraş etti.
Niye niye? Niye?
Çok mu eğlenceli? İyi bakalım, hadi sen oynamaya devam et o zaman, olur mu?
Aya anne çocuğu.
Aa, şu benim çok sevdiğim araba. Hah, onu da içine mi koydun? Tamam, hepsini koy içine o zaman, hadi bakalım.
Wow.
Kolay gelsin oğluşum.